İsrail, Gazze şeridinin çoğunu terk edecekti. Sadece Yahudi yerleşimleri ve etraflarındaki arazilerde İsrail varlığı sürecekti. Batı Şeria'da ise Eriha kenti Filistinlilere bırakılacaktı. Pazarlıklar güçlükle yürütülürken Batı Şeria'nın El Halil kentinde düzenlenen bir katliam neredeyse görüşmelerin kesilmesine yol açıyordu. Tarihi İbrahim Camii'nde sabah namazı kılan Filistinlilerin üzerine makineli tüfekle ateş açan Yahudi bir yerleşimci yirmi dokuz kişiyi öldürdükten sonra öldürülmüştü. Anlaşmanın kendisi de zorluklarla doluydu. İsrail ordusu beş yıl içinde aşamalı olarak geri çekilecekti. Ama bu aşamalar Filistin devletinin kuruluşu, Kudüs'ün statüsü, işgal edilmiş topraklardaki Yahudi yerleşimlerinin durumu ve sayısı üç buçuk milyona aşkın Filistinli mültecinin ne olacağı gibi konulara bağlıydı. Yaser Arafat, Temmuz ayında Filistin topraklarına geri dönerken coşkulu kalabalık tarafından muzaffer bir edayla karşılandı. Filistin Kurtuluş Ordusu, İsrail birliklerinin boşalttığı yerlere konuşlandırıldı. Filistin Ulusal İdaresi yani özerk yönetimin başkanı olarak Yaser Arafat vardı artık. bin dokuz yüz doksan altıda yapılan seçimler de bunu tescil etti. Genel hava barış kokuyordu ama aslında bölgede barut kokusu daha yoğundu. Filistinli militanların bombalı eylemlerinde onlarca İsrailli öldü. İsrail de yeni yönetimin topraklarına giriş çıkışları engelliyor, militanlara suikastler düzenliyordu. Yeni yerleşim inşaatları yükselmeye devam ediyordu. Bu atmosferde Mısır ve Washington'da imzalanan anlaşma, Batı Şeria'yı üçe bölerek somut adımlara zemin hazırlıyordu. Anlaşma Filistinlilerde pek bir heyecan yaratmadı ama İsrail'e etkisi dramatik oldu. Yahudi toprağının teslim edilmesine yükselen öfke, Başbakan Isaac Rabin'in bir aşırı dinci Yahudi tarafından öldürülmesine neden oldu.
Rabin'in ölümünün ardından gelen Netanyahu iktidarı gerilim politikasını arttırdı. Netanyahu, Oslo anlaşmalarına karşı çıkıyor, güvenlik içinde barış tezini işliyordu. Gerçi Netanyahu Amerika'nın artan baskısı sayesinde El Halil şehrinin yüzde doksan yedisini Filistinlilere devretti ama yerleşim inşaatlarına yeniden başlayarak ve hepsinden önemlisi El Aksa Camii'nin altına arkeolojik amaçlarla bir tünel kazılması girişimiyle Oslo'daki havayı tamamen ters yüz etti. dört Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda Oslo Anlaşmalarında öngörülen beş yıllık geçiş süresi sona ermişti. Varılan hiçbir nokta yoktu. Kudüs'ün durumu, mülteciler, yerleşimler ve sınırlar gibi nihai statü pazarlıkları sonuçsuz kalmıştı. Bu dönemde Amerika'da iki kere Wye River'da bir araya geldi taraflar ama yine somut sonuç alınamadı. Bu dönem Orta Doğu'daki tek olumlu gelişme Ehud Barak iktidarının İsrail'in yirmi bir yıllık Lübnan macerasına son vermesiydi. Sonuçsuz kalan görüşmeler iki tarafta da umutsuzluk havasını iyice artırmıştı. Bu tabloyu gören dönemin Amerikan Başkanı Bill Clinton yeni bir strateji öngördü. Kademeli barış görüşmeleri yerine bütün konularda toptan sonuç almayı amaçlayan nihai pazarlığa girmek. Görsel malzeme güzeldi ama sonuç yine alınamadı. Ama genel bir iyimserlik dalgası hakim olmuştu. Bu hava da kısa sürdü. İsrailli bir şahinin tahrikine kadar. Ariel Sharon'un Mescid-i Aksa'nın bulunduğu Harem-i Şerif'i ziyaret etmesi önce protestolara, protestolarda kısa sürede El Aksa İntifadası diye anılan ayaklanmaya dönüştü. Özellikle intihar saldırıları dehşet ve korku saçtı.
Ve İsrail'de halk sandığa gitti, iktidarı Ariel Sharon'a verdi. Mesaj açıktı. İsrail halkı Filistin sorununa daha katı bir yaklaşımı savunuyordu artık. Ama Sharon'un sertlik politikaları sadece kanı arttırdı, güvenliği sağlayamadı. Birkaç dalga halinde gelen intihar saldırılarının ardından İsrail önce Mart, sonra da Haziran aylarında Batı Şeria'nın neredeyse tamamını işgal etti. iki bin iki yılının büyük bir bölümünde Filistin kentleri sık sık baskına uğradı. Birbirleriyle bağlantısı kesildi, kuşatıldı ya da uzun süreler sokağa çıkma yasağı altında kaldı. Özellikle Cenin mülteci kampında yaşananlar büyük tartışma konusu oldu. Filistinliler katliam olduğunu söyledi, ağır kayıp veren İsrail ordusuysa sadece elli iki Filistinlinin öldüğünü. Birleşmiş Milletler her iki tarafı da suçladı ama katliam olmadığını söyledi. Uluslararası Af Örgütü ise İsrail ordusunun savaş suçu işlediğini. Dikkatlerin odaklandığı bir diğer merkezde Beytüllahim oldu. Hazreti İsa'nın doğduğuna inanılan Milat Kilisesi'nde beş hafta boyunca devam eden kuşatma, kiliseye sığınmış olan çok sayıda Filistinli arasındaki on üç militanın sürgüne gönderilmesiyle sona erdi. Barış süreci artık durma noktasına gelmişti. Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Avrupa Birliği'nden oluşan dörtlü, Orta Doğu'da çözüme yönelik bir yol haritasıyla süreci yeniden canlandırmaya çalıştı. Bu girişimler kelimenin tam anlamıyla duvara çarptı. İsrail'in Batı Şeria'daki yerleşim merkezlerini Filistinlilerden ayıracak altı yüz kırk kilometrelik bir duvarın inşasına başlaması güvenlik ihtiyacıyla açıklandı. Filistinlilerse işgali kalıcı hale getirmeyi planlayan, daha fazla Filistin toprağına el koymayı amaçlayan sinsi bir girişim değerlendirmesini yapıyordu. Bu ortamda yol haritası kaldırıldığı rafta tozlanan bir kağıttan öteye gidemedi.
Aynı dönemde Amerika'nın Irak'ta başlattığı savaş özellikle Filistinliler arasındaki radikalizmi artırdı. İsrail'in Hamas'ın ruhani lideri Şeyh Ahmet Yasin'le örgütün önde